Galatasaray'da transferin eski patronu Erden Timur, Fenerbahçe'ye giden Fred'in ardından Thomas Partey'nin transferinin de gelen olumsuz rapora göre transferinden vazgeçti. 2023 ila 24 transfer döneminde önüne gelen Ganalı oyuncuyu Timur şu sözlerle reddetmişti. Fred'i dopingçi diye almadım. Partey'yi ancak tecavüz davasından aklanırsa alırım. Arsenal'dan ayrıldı, başı yandı. Arsenal'in sözleşmesini yenilemediği Thomas Partey, BBC'nin haberine göre 3 farklı kadına yönelik 5 tecavüz ve 1 cinsel saldırı suçlamasıyla yargılanacak. İngiliz polisi açıklamasında şunları ifade etti. Crown Prosecution Service, dedektiflerin bir delil dosyası sunmasının ardından Metropolitan Polis Teşkilatı'na bir adamı suçlama yetkisi verdi. Met, Hertfordshire'dan 32 yaşındaki Thomas Partey için bir suçlama ve celp çıkardı. 5 Ağustos'ta mahkemeye çıkacak BBC'ye göre Ganalı oyuncu iddia edilen suçları 2021 ile 2022 arasında gerçekleştirdi. Polis soruşturması ilk tecavüz şikayeti alındıktan sonra Şubat 2022'de başladı. Partey'in 5 Ağustos'ta mahkemeye çıkması ve sulh ceza hakimleri önünde suçlamalara yanıt vermesi bekleniyor. PARTEY adını temizleyecek soruşturma ekibinin başkanı Andy Furphy, bu davaya dahil olan herkes ekibimizle iletişime geçmeli, önceliğimiz öne çıkan kadınlara destek sağlamak olmaya devam ediyor dedi. BBC, Ganalı oyuncunun iddiaları reddettiğini ve avukatının adını temize çıkarma fırsatını memnuniyetle karşıladığını bildirdi.